Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Murat Hoca. Öncelikle sınava giren tüm arkadaşlarıma geçmiş olsun diliyorum. Umarım iyi puanlar alırsınız. Evet, bu videomuzda iki bin yirmi iki ALES üç sözel mantık kırk üç kırk altıncı soruların eşdeğer formatındaki çözümleriyle birlikteyiz. Evet, ilk sorumuza bakalım. Bir postacı Palandöken ve Yakutiye ilçelerinde, ilçelerimiz var. İlk değişkenimizi bulduk. Abajur, bisiklet, eşarp, kağıt, masa, okul çantası ve tablo ürünlerini, ürünlerimiz var. İkinci değişkeni bulduk. Cumartesi ve pazar olmak üzere iki farklı günde günlerimiz var. Evet, klasik üç bilinmeyenli bir soru değerli arkadaşlar. Bu üç değişken arasında da ilişkiler var. Bu ilçelere şu ürünler şu günde gitmiş, teslim edilmiş. Tamam, biz ne yapıyorduk üç bilinmeyenli sorularda? Az olanın tablosunu yapıyorduk. Şimdi az ilçelerimiz iki tane. Ürünlerimiz bayağı fazla, günlerimiz de iki tane. O zaman biz ilçeler ile günlerden tablomuzu oluşturuyoruz. İkisinin sayısı da eşit. iki tane, günler de iki tane. İstediğimizi tablonun üstüne yazabiliriz değerli arkadaşlar. İsteyenler cumartesi pazarı tablonun üstüne yazabilir. İsteyenler Palandöken, Yakutiye'yi tablonun üzerine yazabilir. Sıkıntı yok. Biz ilçelerimizi yazalım. Palandöken, Yakutiye. Şimdi yan tabloya karar verelim. Değerli arkadaşlarım, üç bilinmeyenli sorularda değişkenler arasında ilişki varsa, ki var, az önce söyledim. Bu ilç, bu ilçelere bu ürünler şu günlerde teslim edilecek. Bakın üçü arasında da ilişki kurabildim. O zaman ben diğer az olan değişkeni, yani günleri de açarak yazıyorum değerli arkadaşlar. Kategorileri yazmıyorum. Yani ürünler günlerde yazmıyoruz. İlişki olmasaydı öyle yapardık. İlişki olduğu için değişkenler arasında ikinci az olan değişkeni yine açarak yazıyorum. Cumartesi, pazar. Tablomuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Bundan sonra Legoları, öncülleri tablonun içerisine yerleştireceğiz. Yani şu ürünleri de alıp tablonun içerisine yerleştirmeye çalışacağız. Her bir ürün tek bir adrese teslim edilmiştir. Tamamdır. Yani masayı hem Palandöken ilçesine hem Yakutiye ilçesine teslim edemeyiz. Yakutiye'de cumartesi tek bir ürün teslim edilmiştir. Bakın burada çentikleri iyi kullanın. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Çentik kullanmak özellikle üç bilinmeyenli sorularda en önemli kriterlerden birisi. Çentik dediğimiz şu. Bak şimdi Yakutiye'de cumartesi tek bir ürün teslim edilmiş. Yakutiye'ye geldik. Cumartesiye geldik. Şuraya bir çentiği at. Bir tane ürün olacak. Başka olmayacakmış. Çarpıyı attık. Tamamdır. Pazar günü Palandöken ve Yakutiye ilçelerinde aynı sayıda ürün teslim edilmiştir. Şimdi pazar gününe gel. Palandöken ve Yakutiye ilçelerinde pazar günü teslim edilen ürünlerin sayısı eşitmiş. Pazar günü atıyorum bir tane ürün varsa burada, burada da bir ürün olacak. Palandöken pazar günü iki tane teslim edilmişse burada da iki tane olacak. Onun gibi o zaman ben şuraya bir eşittir koyayım. Şu pazar günleri eşit olacakmış.
Kağıt ve bisiklet aynı ilçede bulunan adreslere teslim edilmiştir. E zaten iki tane ilçem var. Kağıt ile bisiklet aynı ilçede olacağına göre bu Palandöken mi Yakutiye mi şu an için bilmiyorum değerli arkadaşım. Legomuzu yapalım. Şöyle yapalım. Kağıt, bisiklet. Bunlar aynı ilçede olacak. İlk Legomuzu yaptık. Yani altlı üstlü olacak değerli arkadaşım. Eşarp ve abajur pazar günü farklı ilçelerde bulunan adreslere teslim edilmiştir. Lego yapmama gerek var mı değerli arkadaşlar? Hayır. Bakın şimdi eşarp ile abajur pazar günü teslim edilmişse bir de farklı ilçeler demişse o zaman birisi Palandöken'dir, birisi Yakutiye'dir. Ben birini Palandöken'e birini Yakutiye'ye yazarım. İhtimal oklarıyla yer değiştirebilirim. Ama şu çentikleri atmayı unutmayalım. Şöyle bakın, bir çentik attık buraya, bir çentik de buraya attık. Şöyle yapalım. Eşarpı buraya yazdık. Abajur'u da buraya yazalım. Bunlar kesin değil. Yeri de değiştirebilir. İhtimal okunu da unutmayalım. Tamamdır. Devam edelim. Masa ve tablo Palandöken ilçesinde farklı günlerde teslim edilmiştir. Şimdi Palandöken ilçesinde olacakmış. Masa ve tablo farklı günlerde olacaksa birisi cumartesi birisi pazarda olacaktır. Başka bir seçeneğimiz yok. Bakın yine çentik atıyorum. Şuraya bir çentik at. Şurada bir çentik attık. Şuraya masayı yazalım. Buraya da tabloyu yazalım. Kesin mi? Hayır. Yer değiştirebilir bunlar değerli arkadaşım. Bunu da yaptık. Şimdi bakın buradan sonra son öncülümüz kaldı. Okul çantası ile tablo aynı gün teslim edilmemiştir. Şu tablonun şu anda ne zaman olduğunu bilmiyorum. Aynı gün teslim edilmemişse ilçelerini de şu an için bilmiyorum değil mi? Zaten burası biraz sonra soruyu çözdürecek. Bunun öncesinde şu çentikleri güzel bir şekilde yerleştirirsen şu son öncüde takılmazsın. Şimdi şöyle düşünebilirsin. İyi de tablo cumartesi olursa okul çantası pazar olabilir. İşte tablo burada olursa belki okul çantası Yakutiye'dedir. Bunu bilmiyorum değil mi şu an için? Tamamdır. Bu öncül dursun. Şöyle yapalım bunun için. Okul çantası, okul çantası, tablo farklı günlerde olacak. Şöyle notumuzu aldık. Farklı gün dedik. Şimdi değerli arkadaşlar öncüllerin tamamı bitti değil mi? Şu ürünleri bir sayalım mı? Kaç tane ürünümüz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplam yedi ürünüm var değerli arkadaşım. Bak içeriye nasıl çentikler atıyorum, dikkat edin. Madem pazar ile e, pazar günü Palandöken ve Yakutiye eşitti. Burada kaç var? iki. Burası da kaç olmak zorunda? iki olmak zorunda. Şimdi sayalım bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane var? yedi tane ürün var. Bir tane ürünüm kaldı. O bir ürünü sizce nereye yazabilirim? Hocam İşte pazara yazabilirsin. Yazamazsın. Eğer buraya yazarsan burası üç olur, burası iki olur. Ya da tam tersi buraya çentiklerden birini atarsan bura üç, bura iki olur. Halbuki ben bunların eşit olmasını istiyorum. Demek ki son kalan bir ürün pazar gününde olamazmış. iki iki eşitledik. Yakutiye'de olabilir mi? Olamaz. Bakın burada da ilk öncülde tek bir ürün teslim edilmiş. Çarpı attım. Nereye kaldı bu bir ürün? Buraya kaldı arkadaşım. Tamam. Buraya da yaptık. Bitirdim şimdi. Yani şuraya bir, iki, üç tane ürün gelecek. Neyin geleceği de belli artık arkadaşlar. Şu öncülü, şu Lego'yu bir değerlendirelim. Kağıt ile bisiklet aynı ilçede bulunan adreslere teslim edilmemiş miydi? Yani altlı üstlü yazacağız. Nereye yazabilirim? Palandöken'de yer kaldı mı? Bir tane yer kaldı. O zaman ben kağıt bisikleti Palandöken'e yazamam. Nereye yazabilirim? Bak Yakutiye boş kaldı. İki tane yerim var. Kağıdı buraya yazalım. Bisiklet de buraya yazalım. Bunlar kesin değil. Yine kendi arasında yer değiştirebilir. Bakın üç tane ihtimalim var. Eşarp, abajur yer değiştirebilir. Kağıt, bisiklet yer değiştirebilir. Masa, tablo yer değiştirebilir. Son öncülümüz. Bakın okul çantası. Şunu kullanacağız. Okul çantası ile tablo aynı gün teslim edilmemişti. Şimdi artık okul çantasının Palandöken'e teslim edileceği belli. Çünkü bir tane yer kaldı. Okul çantasını nereye yazabilirim? Artık buradan başka yazacak yerim yok. Okul çantasını bir yazalım. Okul çantası. Bitti. Her şeyi yazdım. Bütün ürünleri yazdım. Şuralar tamam. Bir sıkıntı var arkadaşım. Sıkıntı ne? Madem okul çantasıyla tablo farklı günlerde olacak. Şu an için değil mi? Farklı cumartesi okul çantası kesin cumartesi yer değiştirmiyor. Bir ihtimali yok. Çünkü hepsini yerleştirdim. Bir tane boşluğum kalmıştı. İsmini yazmadım. Okul çantası vardı. Onu da getirip buraya yazdım. Şuradaki ihtimal bozuyor değerli arkadaşım. Hani az önce dedik ya masayla tablo yer değiştirebilir. Artık yer değiştiremez. Tablo yukarı geldiği zaman, bak tablo buraya geldiği zaman okul çantasıyla tablo aynı gün olmuş olur. Ben bu peki farklı günler yapmak için ne yapmam lazım değerli arkadaşım? Bu ihtimal okunu kaldırmam lazım. Bakın şurada ilk başta tamam ihtimal vardı. Ama şu son öncülde okul çantasıyla tablo aynı gün olmayacağı için buradaki ihtimali kaldırmak zorundayım ki bunlar farklı günde olmuş olsun. Evet, tablomuz bu şekilde arkadaşlarım bitti. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Buna göre ürünlerden hangileri Palandöken'de cumartesi günü teslim edilmiştir? Palandöken cumartesi. Şurayı soruyor bize. Bisiklet olabilir mi? Bakalım. Bisiklet yok. Gitti. Masa olabilir mi? Evet, masa olabilir. Okul çantası, okul çantası olabilir. iki, üç doğru cevabımız E şıkkı olacak değerli arkadaşlar. kırk dördüncü soru hangisi kesin doğrudur? Abajur Palan, Palandöken'de bir adrese teslim edilmiştir. Abajur burada. Palandöken olabilir de olmayabilir de. Kesin doğruyu soruyor. Bu gitti. Ne yanlış ne doğru. Eşarp Yakutiye'de bir adrese tes- teslim edilmiştir. Eşarp evet yer değiştirirse olabilir de olmayabilir de. Buna da kesin doğru diyemiyorum. Tablo pazar teslim edilmiştir. Bakın tablo kesinlikle pazar teslim edilmiştir. Eğer sen şuradaki e, okul çantası tablo farklı günlerde şu ihtimal okunu kaldırmayı unutursan C'de doğru dersin arkadaşım. Halbuki artık daha ihtimal oku yok. Tablo kesinlikle pazar günü. Doğru cevabımız C şık. Kağıt cumartesi teslim edilmiştir. Bakalım kağıt cumartesi de olabilir, pazar da olabilir. Tam bilmiyorum. Bisiklet pazar teslim edilmiştir. Yine bisiklet ihtimal oku olduğu için bunu da net olarak doğru ya da yanlış diyemiyorum. Cevap C şık. kırk beşinci sorumuz. Hangisi kesin olarak yanlıştır? Okul çantası ile kağıt aynı ilçelere teslim edilmiştir. Şimdi okul çantası Palandöken'de. Kağıt kesinlikle Yakutiye'de. Bakın kağıt yer değiştirse bile, pazara gelse bile yine nerede olacak? Yakutiye'de olacak. Peki aynı ilçelere mi teslim edilmiş? Kesinlikle farklı ilçelere. Kesin olarak yanlış, cevap A şık. Bisikletle eşarp. Bakın bisiklet eşarp. Eşarp buraya gelirse olabilir. Aynı ilçe olabilir. Bu doğru. Yani kesin yanlış diyemiyorum. Abajur ile tablo. Abajur burada. Şimdi tablo burada. Bak abajur buraya gelirse evet aynı ilçe olabilir. Masa ile kağıt farklı ilçelerde. Bakın masa burada, kağıt burada. Evet kesin olarak farklı mı? Farklı. E, bu da farklı demiş zaten. Bu da doğrudur. Tablo ile bisiklet farklı. Tablo burada, bisiklet burada. İkisi de farklı ilçelerde. Evet farklı demiş zaten. Doğru, kesin yanlış diyemem. Cevap A şıkkı. kırk altıncı sorumuz. Tüm ürünlerin teslim edildiği ilçeler ve günler tam olarak belirlenmesi için hangi iki ürün aynı ilçe ve günde teslim edildiğini bilinmesi gerekir. Yani diyor ki tabloyu sabitle. Şu anda tabloda okul çantası kesin, masa kesin, tablo kesin. Kesin olmayanlar hangisi? Eşarp, abajur, kağıt, bisiklet. Yani bu sorularda ihtimal oklarını sabitlersek soruyu çözeriz. Şimdi bakın abajurla bisiklete bakalım. Diyor ki hangi iki ürün aynı ilçe ve günde teslim edildiğinin bilinmesi. Şimdi ben abajurla bisikleti düşüneyim. Bak abajur burada kal- kalırsın. Bisiklet de burada kalırsa ihtimal oku kalktı mı? Kalktı. Buradaki ihtimal oku kalktı mı? Kalktı. Çünkü her ikisini beraber değerlendiriyorum. Bakın abajur burada, bisiklet burada olsun diyor. İhtimal kalktı. İhtimal kalktı. Tablo tam tamamlanmış olur. Tam tüm ürünlerin teslim edildiği ilçeler bilinmiş olur. Yine doğru cevabımız A şıkkı. Şimdi eşarp ile tabloya bakalım. Eşarp ile tablo tamam aynı olsun. İhtimal okunu kaldırdık ama buraya bir faydası yok. Bak burayı etkilemedi. Gitti. Kağıt ve masa. Şimdi kağıt burada. Tamam kağıdı sabitledik. Masa da burada olduğunu düşünelim. Ama bu eşarp ile abajura bir faydası yok. Bak bu da gitti. Abajur okul çantası. Abajur burada. Okul çantası burada. Bunlar aynı olsun. Abajuru buraya çektiğimizi düşünelim. Tamam aynı oldu. Bak sabitlendi ama kağıt bisiklet yine bak farklı. Bu da değil. Eşarp masa. Eşarp ile masa. Evet. Masa ile eşarp aynı ilçede olduğunuzu düşünelim. İhtimal okunu kaldırdım ama buradaki ihtimal oku kalkmadı. Demek ki bu tarz sorularda her iki ihtimalin de olduğu ortak olan şeyler. Abajur, bisiklet. Bak abajurda da ihtimal var. Bisiklette de ihtimal var. Buna göre yapmamız lazım. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet değerli arkadaşlarım, kırk üç kırk altıncı soruların çözümü bu şekildeydi. kırk yedi ellinci soruların çözümünde birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.